Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikisi bir arada serisine başlıyorum. Hem Roblox oynayıp hem Minecraft oynayıp katil kim oynayacağım. Burada Minecraft katil kim değil. Burada Roblox katil kim değil. Böyle oynayacağım. Biraz kasacak. Kasmaya başladı. Bu Bandikam'dan dolayı oluyor. O yüzden oyunum kötü falan demeyin. Bu arada ben bayağı bir seviyeyim. 7. seviyeyim artık. Ya ismim de Super Elektro. Eskiden Mega hayal ettim de Roblox yenilenince ne değiştirmek zorunda kalmışım. O yüzden kendime hesabımı değiştirdim. Artık Super Elektro yaptım. Super Elektro'nun E'sini orada düşürdüm. Super Elektro yaptım. İkisini bir anda oynamaya çalışacağım. Zor olacak ama deneyeceğim işte. Bu arada Roblox'ta ilk oynayışımda katil oldum ve herkesi yendim. Evet. Roblox'a daha yeni girdim ve ilk girişimde katil oldum. Çok büyük bir şanstı. Oynayıp video çekmeye başladım şimdi. Şimdi burada başlayacağız. Ama önce hazır sunucu arıyoruz. Yani lacivert olan. İkisini bir arada oynamaya çalışacağım. Zor olacak dediğim gibi. İkisinde de ölme şansım var ya da öldürme şansım var. Bilmiyorum artık ne olacağım bağlı. Evet, Roblox'umuz başladı. Roblox'a gireceğiz. Şimdi ama önce Minecraft'a da girmemiz gerekiyor oynayabilmemiz için. Şöyle Minecraft sunucularını bir görebilsem. Dur Ahmet, tamam. Gördüm. Ahmet de bu arada yanımda. Size söylemiştim herhalde iki seri aynı anda çekeceğimi. Yani yeni seriye başladım, ikisi bir arada. Nasıl sunucu bulduk. Car Crashes baloncuk gibi arada da söylemiş olduğumu düşünüyorum. İşte böyle oynayacağım. Böyle birinden birine gideceğim arkadaşlar. Innocentiz orada. Bir bölüm birini oynayacağız. Bir bölüm birini oynayacağız. Öyle biraz zor olsa da bir Ahmet. Evet arkadaşlar, Ahmet de. Allah Allah, katil bu.
Ne?
Yok artık. İlk girişinde Ahmet de katil oldu. Bu nasıl bir şanslı. <laughs> Neyse.
Ben katil.
Bakayım buna bakalım arkadaşlar. Bu oyunda birkaç tane katil var. Dur bir dakika. Allah. Ahmet. <laughs> Nerede buldun beni?
Seni takip ediyorum. Görmüyor musun?
Şimdi edemeyeceğim. Çünkü saklanıyorum.
Dur şöyle girelim arkadaşlar. Aman bizi bulamasın. Hoppa. Ve buraya saklandık. Tamam. Burada bizi göremez. Şimdi. Aa, ölmüşüm. Ben kimin öldüğünü görmedim ama siz görmüş olabilirsiniz. Bu ne ya?
Ben katil değilim.
Yine ikisine geçmiş. Aa, kazandım. Ahmet'i kırmızılı bir <laughs> ölüsünü gördünüz arkadaşlar. Minecraft'ta başaramadım ama Roblox'ta başardım <laughs> oynamayarak. <laughs> Chatte yazışmalar olunca gıcık oluyor. Şimdi Minecraft'ta bakalım. Dur bir dakika, ben hello mu yazmışım? Kız bana yazmış. <laughs> Şöyle durunca ben yazmışım gibi geldi. Yanlış mı yazmışım diye bakıyor. <laughs> Aa, kazanmışım. Kazanmış mıyım? Anlamadım. Neyse. Devam edelim. Hazır sunucuya hemen girmeliyiz. Çünkü hemen dolabiliyor. Hop hop yakalayamadım. Gördüğünüz gibi. Hop yakaladım yakaladım. Hadi, hadi girdim. Aferin bana. Bu açılan kadar burada oynayalım. Minecraft'ta inşallah katil oluruz. Bu arada Minecraft'ta da ilk oynayışımda katil olmuştum. <laughs> Yani iki oyunda da aynı anda katil oldum. Değişik oldu yani. Şu katil gibi yürüyor. Şunda da ölmeyelim, biraz para toplayalım. Dur bir dakika. Bu katil gibi yürüyor. Kaç. Hadi onu öldürürse katildir. He, saklandı, o da bir katillik işareti. Şimdi bize koşuyor bu katil. Bak bu bizi kovalıyor. Katil bu. Bakın şimdi. Bakın.
Ben Erik Dalı oynuyorum.
Ha, katil değilmiş. Yoksa öldürürdü değil mi? Ya da beni hedef almış olabilir. Ha? Abo.
Abi ben 92'yim. Sen daha 8'desin.
Buralar bitmiş be. Bitmiş buralar. Öldürmüşler herkesi. Şuraya bir girelim, inşallah görmezler. Minecraft'ta devam. Abo. Steve. Çekil. Allah Allah, Steve peşimde.
Allah!
Şuraya saklanalım.
Öldüm abi ben.
Allah, gördüm katili, katil o.
<laughs> Buralardaydım ben.
Katil o kızdı değil mi? Aha.
Kız değil, kız değil.
Kız değil miydi? Erkek?
Erkek. Bu değil.
Bu mu? Bu değil. O muydu?
Hayır.
Ama
Erkek. Heh.
ya Ahmet, buna mı öldün?
Aynı.
Bu noob. <laughs> Yürüyerek kaçarsın buradan. <laughs>
Yürüdüm.
Bak şuna ya. <laughs> Beni kandırdım sanıyor. Gidince öldürecek o. Kız gitti. Kız gitti, ölecek.
Na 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 na.
Yok. Başka bir yere gitmiş katil. Biz de şuraya saklanalım.
Bari.
Abo.
Anne vandı.
Allah. Ama o nasıl gördünüz? Gördünüz. Gördünüz, dokunmadı bana. Bu Roblox'a katil kime girince bana bir şeyler oluyor.
Keşke abim ölseydi.
Roblox bazen bana gıcık oluyor. <laughs> Nedenini anlamış değilim.
Abi gel gel gel. Gel. Gel.
He, geldim.
Bak bak.
Evet.
Bak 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 bak.
Abi katil mi o?
Bak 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 bak.
Allah. Orada daha yeni.
Bak bak. I am the one, the one.
Ahmet katil kazanmış. <laughs> Katil de bug olmasa ben kazandıydım ama arkadaşlar işte bug var katilde, beni öldürüyor.
Bakın bakın bakın.
<laughs>
Bakın nasıl I am the one. Hı?
Şerif kaybetti.
I am the one.
Şimdi
I am the one olmuyor.
bu arada ben daha önce, Allah vurma beni.
I am the one, the one.
Ah. Dur bir yer seçelim de.
Ups. Coşuyor.
Katil olma şansımız artsın. Evet, kazanmışız.
Na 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 na.
Bu arada arkadaşlar benim karakterimi gördünüz mü bilmiyorum ama karakterim bu.
Ben daha dedeyim. Na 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 na.
Bay Doktor. Innocent gene ya.
Ben de. Katil olsaydım söyler miydim acaba? Ben söylemezdim.
Yok, katil değil arkadaşlar, bu yalan uyduruyor. Ah, girelim şuna.
Hı? Hı?
Hop şuna.
Bu arada arkadaşlar ben bu map'i ilk defa görüyorum.
Evet.
Normalde görmemiştim. Ha, diğerinde aynı Innocent. Gene aynısı. Bu neymiş? Bu map'i ilk defa görüyorum ben. Bu map'te hiç oynamamıştım. Arkadaşlar bu arada 9 dakika olmuş. 10 dakikada biliyorum Bandicam yüzünden bitiriyorum ama Bandicoot yapıyorum bazen. Şimdi yapacak mıyım bilmiyorum ama yapmayı düşünüyorum yani. Ya Allah katil. Ya da bitirsem mi?
Ben
Aynen, ikisinde de ölmüşüm. En iyisi ben videoyu bitireyim. Bu sefer katil olmadık ama ikisi bir arada serilerinde başka tür oyunlarda inşallah onlarda da daha güzel şeyler yaparız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.